Arkadaşlar herkese merhaba. Daha önceki videolarımda hatırlayacaksınız bir orkide turu yapmış ve tek tek tüm orkidelerimin üzerinden geçmiştim. Bir tane orkidem var ki tomurcuklanmış ve böyle bayağı tomurcukları olmuştu. Çiçek açmamıştı. Aradan yaklaşık bir, bir buçuk ay gibi bir süre geçti. Yani inanılmaz bir çiçek. Görüyorsunuz sürekli çiçek veriyor maşallah. Ve çiçek <laughs> vermelere doyamıyor. Sürekli sürekli çiçek açmaya çalışıyor. Bakın burada hala daha gelişmeleri var. Hani bir tane iki taneyle yetinmedi ve sürekli açmaya devam etti. Bu arada yaprak gelişimleriyle de ilgili bilgi vermek istiyorum. Yaprakları zaten sağlıklıydı ama birazcık bu çiçek şu anda tamamen çiçek açmaya odaklandığı için hafif bir nasıl diyeyim, hani yapraklarda yani yine sert ama çok istediğim sertlikte değil işin açıkçası. Şöyle göstermek istiyorum. Köklerimiz gayet sağlıklı, herhangi bir problem yok ama şuradaki işte köklerde bir takım kuruluklar meydana gelmiş. Hani tam olarak sebebini bilmiyorum ama bayağı hava kökleri vesaire veriyor. Yaprak zaten bu sene 3 yaprak verdi. Ama boyları biraz tabii diğerlerine göre daha kısa kaldı. Mesela şu üstteki yaprağın. Sonra yeni bir dal çıkarttı. Bir tanesi ise mevcut dalıydı. Onun yanından bir dal daha verdi. Yani inanılmaz derecede çiçek açıyor ve onun hani gelişiminden çok mutluyum. Çok da güzelleşiyor ve çok da güzel duruyor. Peki bu çiçek açmayı, ona bu çiçek açtırmayı sevdiren şey ne? Bence bu başarıyı elde etmemizdeki birinci koşul doğru konum, doğru pozisyonda olması. Evin ışık alan bölümünde. Tabii bazen hani tülün çekiyorum ve hani tülün arkasından da hani güneş aldığı oluyor. Ama şu an kış ayı olduğu için kış aylarında direkt güneş ışığının gelmesinde bir sakınca yok. Çünkü güneş çok yakıcı bir şekilde değil. Ama bir ay sonra, 1,5 ay sonra burası bayağı bir güneş aldığı için biraz rahatsız edici olabilir. O yüzden onların konumunu değiştirmem gerekecek.
Ancak şu anki koşulda bu ışık ona gayet yeterli geldi. Diğer taraftan çiçeği 2 haftada bir suluyorum. Bunu daha önce de söylemiştim. Ve muhakkak sulamadan önce köklerine bakıyorum. Eğer köklerinde yeşilse, yeşil renkteyse suya ihtiyacı yok zaten. Ama 2 haftada bir düzenli ve aynı saatte verdiğim için genelde griye dönmüş oluyor kökler. Önden bir sulamasını yapıyorum. Ama daha sonra muhakkak yumurta kürünü uyguluyorum. Ve ben bunu çok sık yapıyorum çiçeklerime. Yani yumurta akı ve işte yumurta kabuklarıyla elde ettiğim suyla beraber onları süzgeçten geçirip soğutuyorum. Daha sonra her birine birer kaşık, ikişer kaşık muhakkak protein suyu veriyorum. Protein suyunu aldıktan sonra çok ciddi gelişmeler yaşadım. Bazı çiçeklerim vardı. Mesela çok basit bir örnek, bir de şu çiçeğimi vermek istiyorum size. Bunun hatta şey videosu da var. Aslında bu kil bilgilerine ve volkanik torfa geçirdiğim videosu da var. Geçenlerde tam sebebini bilemiyorum. Özellikle bu çok fazla soğuk olduğu için o sırada biraz yapraklarında yumuşama olmuştu. Yumurta kürünü aldıktan sonra hemen kendine geldi çiçek. Zaten dal da verdi. Hatta bir tane de çiçeğimiz var. Gayet güzel. Bu protein suyunu gerçekten tavsiye ediyorum. Özellikle yumuşamış ise yapraklar, bunu muhakkak kullanalım arkadaşlar. Bu arada kaktüsüme de yumurta kürünü eksik etmiyorum. O güneşi çok seviyor. Güneşte olduğu için de sürekli veriyorum ve boyu inanılmaz uzadı. Şöyle göstereyim kaktüsümü. Burada bonzaim var. Bonzaime de mutlaka yumurta küründen veriyorum. O da gayet hoşlanıyor. Biraz boyunda uzama var. Bunda da boya doğru uzuyor. Ama baharda muhakkak artık bu saksıdan çıkması lazım. Çünkü saksı artık ona çok çok küçük geliyor. Bu arada da burada bazı küçük sukulentlerim var. Daha önce yaprakları buraya koymuştum ve kendiliğinden gördüğünüz gibi tuttu. Ben hiç ekstra bir şey yapmadım. Ve bu sukulentler de bonzainin dibinde, bonzainin gölgesiyle beraber yaşıyorlar. Tabii burada kurtardığım bir çiçeğim daha var. Onu da biraz daha böyle yakına alacağım size ve göstereceğim. Evet, bu çiçeğim. Bu çiçeğim ne yazık ki Yumuşamıştı, yaprakları kendini bırakmıştı. Çok kötü bir durumdaydı, çok hırpalanmıştı. Yani bir türlü adapte olamamıştı. Sonra yine tabii yumurta kürünün katkısı ve mucizesiyle harika bir şekilde yeniden hayata döndü. Şu an yapraklarımız gayet sağlıklı, gördüğünüz gibi dikleşmiş durumda. Burada bir yaprak görüyorsunuz. Yaprak açıyor. Sadece yaprak açmakla kalmadı. Bir taraftan da dal veriyor. Burada çiçeklenme meydana gelecek. Ve buraya da bakın. Şu şekilde göstermiş olayım. Gördüğünüz gibi burada da yine bir dal veriyoruz ve gelişimimiz gayet güzel devam ediyor. Maşallah herkese tavsiye ediyorum arkadaşlar. Özellikle yaprakları yumuşamış çiçeklerinizi lütfen protein suyu uygulayın. Bir de tabii ki yapraklarını temizlemeyi unutmayın. Yaprakları limonlu suyla temizleyelim. Ayrıca limonlu suyunu sulama esnasında da çok rahat kullanabilirsiniz. Limon suyunun faydaları da çok iyi. Tabii mümkün mertebe de çiçeklerimizin yerlerini değiştirmeyelim. Hep aynı yerde bulundurmaya çalışalım. Gördüğünüz gibi bu çiçek gayet yerini seviyor. Ve gelişimi de gayet güzel. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese selamlar.